Merhaba sevgili Oğlaklar. Venüs 8 Kasım'a kadar Başak Burcu'nda ve 9. evinizde ilerleyecek. Bu dönemde yurt dışı bağlantılı işleriniz, eğitim, hukuk ve seyahatler konusunda şanslarınız artabilir. Medya, yayıncılık, bilişimle ilgili başarılı çalışmalar ortaya çıkabilir. Bugün 8 Ekim 2015 Perşembe, Jüpiter günündeyiz. Aslan Burcu'nda ilerleyen Ay, sosyal ve sanatsal enerjileri güçlendiriyor. Özgüvenli ve cesur eylemlerle dış dünyada dikkat çekmek isteyebiliriz. Eğlence, sanat, organizasyonlar ve çocuklarla ilgili konular ön plana çıkabilir. Ay 20.30'da Venüs'le kavuşacak ve ardından boşluğa girecek. Ay kısa bir süre sonra 22.51'de Başak Burcu'na geçecek. Bugün Venüs, Aslan Burcu'ndan ayrılıp Başak Burcu'na geçecek. Venüs 8 Kasım'a kadar Başak Burcu'nda kalacak. Bu süre içerisinde ilişkilere duygular ve tutkularla değil, ciddi ve eleştirel yaklaşabiliriz. İş, hizmet, çalışma ve maddi konularda fırsatlar karşımıza çıkabilir.
Aralık ayının ilk yarısı sizin için daha hareketli, keyifli enerjiler taşırken ikinci yarısı biraz